Evet arkadaşlar, yeni bölümde karşınızdayız. Arkadaşlar kaçıncı bölümde olduğunuzu hatırlamıyorum ama kötü bir haberim var sizlere. Sezon finaline giriyoruz. Başka bir bölüm çekmeye başlayacağım. Patates aldık. Başka bir bölüm çekeceğim. Bu bölüm sezon finali olarak bir daha bölümleri izlemeyi unutmayın. Diğer bölümler de güzel olacak. Sezon finali bir ay falan sürer. Bir ay diğer videoyu da çekerim. Uzun sürmez sezon finali. Bir ay, en fazla 1,5 ay sürecek gibi bir şey. Ondan sonra arkadaşlar başka şurada creeper var. Öl, öl. Fotoğraf çekiyor ya. Creeper patlatayım. Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne geldin buraya? Patlama. Evet, şu anda son bölüm olduğunu söylemiştim. Okla artistlik taslıyor bana. Kaçmasana. Yemiyor değil mi? Öldük arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu video kısa sürecek. Bir şey yapmayacağım, anlatım yapacağım. Bir dahakine dediğim köy haritasına başlayacağız. Arkadaşlar. Köy haritasında ben bir tane geldi güzel bir şey. Bunu gireceğim. Sonra devam edeceğiz köyde. Böyle binalar falan yapacağız. Güzel olacak. Yani başka diyecek bir şeyim yok. Şimdi biraz ne yapabiliriz?
Şöyle haritayı fazla gezmemiştik bu taraflarını. Öbür tarafını doğru gitmiştim. Bu tarafını gezeyim size. Sudayız, farkındayım şu anda. Aha, creeper. Patlayacak, patlayacak. Patladı. Aa, aklıma bir şey geldi. Birisi bekleyin. Bana. Buna. Buna. Bu ne be? Bu ne arkadaşlar? Öldük. Allahu Ekber. Adamlar saldırıya geliyor resmen. Oğlum senin ne yapmaya geliyorsunuz? Adam resmen savaşa geliyor yani. Öl, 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 öl. Ölsene, ölsene, ölsene. Ölemediniz be. Adamlara kaçıncıya vuruyorum zombi bunlar. Kaçıncıya vuruyorum zombilere. Arkada da bir şey böyle. Gel gel. Diğerin şeyleri nereye düştü? Ölüyoruz ölüyoruz. Boş ver diğerini. Ben ne diyorum, ne ölüyoruz? Bu ölmemiş. Ah, öldük arkadaşlar. Bu niye ölmüyor? Niye ölmüyor? Öldük. Şurada kuzu var. Keselim. Sen benim kurbanımsın. Kurban seçtim seni. Ha, cemmelersin. Devam edelim. Şöyle yukarılara çıkalım. Evet arkadaşlar. Daha girmeyeceğim, söyledim. Bu sezon finaliydi. Bir daha köy haritası çekeceğim. İşte. Bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.